Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir mod tanıtımındayız. Güzel bir moddayız yine. Bugünkü modumuzun ismi, bir dakika ismini size şöyle göstereyim. Çıkalım şeyden. Modlar diyelim. Mob Dismember Mob Dismember Mob Dismember ya kan modu. Kan parçacıkları modu. <laughs> Dismemberment'ını mıntıntını boş verin. Lan ne oluyor lan? Oyun birden parladı sanki, değil mi? Güneş herhalde şeyden buradan vurdu diye oldu. Neyse. Her neyse. Koyunumuz var burada. Bu koyun doğal yani burada. Ben koymadım bu koyunu buraya. Bununla işimiz yok. Bu gidebilir. Modumuzun asıl amacı şey arkadaşlar. Yani bir şeyi de yok böyle modun. Eşyası falan da yok. O yüzden buraya neyin modunu da kurmadım. Hani not enough items modu var ya. Neyin nasıl yapıldığını gösteren falan, onu da kurmadım. Çünkü bir eşyası yok. Mod tamamen görsel bir mod. Hemen göstereceğim kan parçacıkları. Gördüğünüz gibi daha demin koyunu öldürdüm. Koyunda kan parçası falan çıkmadı. Çünkü koyunlarda, ineklerde falan değil bu olay. Sadece yaratıklarda oluyor. Mesela creeper, iskelet, örümcek bilmiyorum. Zombiye bakacağız. Slime da hiç bilmiyorum. Bunlara bir bakalım. Hatta ineği de deneyelim. İneği merak ettim ya. İnek sanki olur gibime geliyor. Bir dakika. Bir deneyelim ineği. Yok abi, inek de olmuyormuş. Tamam. Yaratıkların üstünde çalışıyor sadece. Bunu öğrenmiş olduk. Size saldıran yaratıklarda yani. Zombiyi mesela şuraya koyuyorum. Tamam mı böyle? Şöyle buna vuruyorum. Bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir görsellikle parçalanıyor. Bunu item fizik moduyla da kullanırsanız eşyalar böyle suyun üstünde daha güzel durur, böyle daha güzel kalır. Ve bunlar zamanla işte böyle toprağa karışmışçasına böyle kayboluyor. Modu yapan gerçekten çok güzel düşünmüş yine. Creeper'da da aynı şekilde bakın böyle parçalara ayrılıyor. Ve zaman içinde bunlar gidiyor ve <clears throat> bunlar gidene kadar sanki bir blokmuş gibi böyle siz bunlara dokundukça hareket ediyorlar. Bakın. Şöyle mesela kafasını hareket ettirebiliyorum hani. Gerçekten yani parçalanıp düşüyorlar buraya. Bu adam yani şey, bu şey ayaktayken bile içinden geçiyorsunuz yani. Bu kadar şey değil, gerçekçi değil yani önünüzde durması. Ama cesedi bile böyle insanın geçmesini engelliyor mesela. Daha güzel olmuş. Yani normal halinden daha güzel yani, onu anlatmak istedim. Örümceği deneyelim mi? Örümcek normal. Yani zaten normal olması lazım. Parçalanacak pek bir şey yok. Aslında onda 8 bacağı birden böyle parçalansa güzel olurdu. İneği denedik. Creeper denedik. Bakalım başka bir şey var mı? Mesela ne olabilir? Bize saldıran bir şey. Zombi pigmen'de bir şey var mı?
Evet var. O da parçalanıyor. Evet, böyle gayet güzel parçalanıyor. Yani size saldıran yaratıklarda böyle kan parçacıkları da çıkıyor. Minecraft'ın yasaklanma <laughs> sebebi gerçekten benim bu videoyu izleseler yasaklarlar harbiden yani. Ağaçlara bile kan parçaları gelmiş bakın. Gayet güzel yani bu mod. Gerçekçilik ve görsellik istiyorsanız bu modu öneririm. Bir de bununla beraber item fizik modunu kullanmanızı öneririm ama onu siktir edin şimdi. Kafanız karışmasın. Direkt bu modu indirip kurabilirsiniz ve şey olarak kuracaksınız arkadaşlar. Artık benim yeni sistemimle kurabilirsiniz. Setup sistemiyle. Gerçekten güzel bir sistem oldu. Onunla da ilgili sorularınızı yetişiyorum yani yetişmeye çalışıyorum sorularınıza. Sorun çıkanlar oluyor çünkü hala halletmeye çalışıyoruz. Java falan duruyor. Bu Java sizin bilgisayarınızdaki Java ile alakalı. Java çalışmayı durduruyor. Java'nın böyle bir mallığı var. Oyun hala Java şeyli. Java'dan falan çıkmadı, öyle bir şey yok. Yani halledeceğiz yani. Sorunuz varsa yazın kuramıyorsanız. Neyse, hoşçakalın, bay bay.